Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hep küçük arabadan açtık. Küçük arabadan devam edelim. Bugünkü ikinci aracımız da Dacia Spring. Ben de sizlerle, sizlerle beraber ilk defa görüyorum aracı. Aracımız iki bin yirmi üç model, iki bin yirmi dört trafiğe çıkışlı. on sekiz bin kilometrede daha kilometresi var. yüzde yüz elektrikli bir araç arkadaşlar. Normal fabrikasyon, e, menzili üç yüz yirmi fakat iki yüz yetmiş iki yüz seksen civarı denenmiş gidiyor arkadaşlar. Aracımızda nemi yaptık? Hemen onu size bir göstereyim öncelikle. Aracımız arkadaşlar her zamanki gibi ağır hasar kayıtlı. Bu iki kapı değişti. Şurada da küçük bir lokali var arkadaşlar. Arabada e, şu airbagler açıldı arkadaşlar. Şu perde airbagler açıldı. Önden arkadan kazası yok zaten. Bu koltuk airbag'i de açılıyor. Aynı bu şekilde sıfırı gibi, orijinali gibi yapılıyor. İçine geldiğimiz zaman deri döşeme içi var. Analog direksiyon, şey vites var. Klimaları falan her şey aktif arkadaşlar aracımızın. on sekiz bin kilometrede araç. Evden şarjda bunlar çok hızlı bir şekilde şarj oluyor. Evden şarjda da oldukça ekonomik. Dışarıda da ben de şu an arkadaşlar şu C dört X'i kullanıyorum. O kadar aracın içinde elektrikli kullanıyorum. Yani artık kesesini düşünen elektrikliye geçti hakikaten. Benzinde mazotta ısrar eden de var ama böyle bir araç var. Bunu arkadaşlar, e, yedi yüz elli civarı düşünüyoruz. yedi yüz elli bin liraya otomatik böyle bir araç bineceksiniz. Ufak da bir pazarlık olur tabii ki. Haydi hoşça kalın, görüşmek üzere.